Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok sevilen portakallı fındıklı anne kurabiyesi tarifi paylaşıyorum. Tüm püf noktalarıyla birlikte tarif edeceğim. Gördüğünüz gibi misafirlerinize ikram edeceğiniz ya da dolapta saklayacağınız güzel bir kurabiye tarifi oluyor. Ağızda dağılan portakalın aromasıyla çok güzel bir lezzet bırakan güzel bir kurabiye olacak arkadaşlar. Buyurun yapımına geçelim. Malzemeleri tek tek saymayacağım. Videomun açıklama kısmına hepsini ekledim. Detaylı bir şekilde oradan bakabileceksiniz. Evinizde olan malzemelerle hepimizin yapabileceği bir tarif olacak arkadaşlar. Derin bir kaba 2 su bardağı unu alalım. Arasını açtıktan sonra 2 yemek kaşığı yoğurt, 5 yemek kaşığı şeker, 1 adet yumurta, 1 tutam tuz, çok az bir tuz, 1 paket kabartma tozu ve vanilyayı ekleyelim. Ve çırpıcıyla şöyle güzel bir çırpalım. Unu mutlaka ölçülü kullanalım arkadaşlar. 100 gram yaklaşık 3 yemek kaşığı tereyağını erittikten sonra onu da ekledik. Özellikle çırpıcı kullandım ki herhangi bir vanilyanın, kabartma tozunun ve unun bir tortusu kalmasın. Daha sonrasında 1,5 su bardağı un ekleyerek elimle yoğurmaya başladım. Mutlaka ölçülü kullanalım unu. Yumurtanın büyüklüğüne ve unun kalitesine göre un miktarını değiştirebileceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ele yapışmayan güzel bir kıvam aldı. Üzerine bir tane portakalı rendelemiştim küçük rende kısmıyla. Onu da ekleyip yoğurdum. En son kıvam bu. Ceviz büyüklüğünde yuvarladıktan sonra fırın tepsimize dizelim. Hamur yoğurma işlemi bittikten sonra portakallı ekleyelim mutlaka arkadaşlar. Bu detay çok önemli. İstediğiniz şekilde büyüklükler yaptıktan sonra keskin bir bıçakla bu şekilde işareti yapıp üzerine robottan geçirmiş olduğumuz ceviz ya da fındık da olabilir, ortasına yerleştirelim. Küçük küçük, çok da toz haline getirmeyelim fındıklarımızı. Hafif iri bir şekilde orta kısmına yerleştirdim. Çok az da üzerine şeker serpiştirdikten sonra ısıtmış olduğum fırında 200 derecede yaklaşık 20 dakika pişti. Siz kendi fırınınıza göre ayarlayabilirsiniz. Altı üstü kızardıktan sonra fırından alabilirsiniz. Altı da gayet güzel pişti. İç dokusunda da portakalların taneleri, aromaları ağzınıza gelecek ve çok güzel bir lezzet bırakacak damakta. Tam ölçülü bir kurabiye tarifi. Malzemelerin miktarına sadık kalındığında çok güzel bir kurabiyeniz olacak. Deneyimeye değer bir lezzet sunacak size. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.